<coughs> Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Gönül isterdi ki Galatasaray'ın şampiyon olduğu sezonun sonunda bir video çekelim ama averajda ikinci oldu. Averajda ikinci, bir gol, iki gol öyle bir şeyle olacak iş değil. Ama oldu. Gerçi 3 hafta, 4 hafta önce sorsaydık kendimize yani böyle bir şeyin olma ihtimali çok düşüktü. Çünkü geçen hafta, geçen maç iki takım birden kaybedince Beşiktaş'ta Fenerbahçe, Galatasaray'da maçlarını kazanınca bir anda iş averaja kaldı. 2 gol averajıyla. Geride lig bir golle bitti. Çok enteresan gerçekten ya. Şimdi sorumlu kim? Bu işin sorumlusu kim? Şampiyon olamamak başarısızlık tabii ki Galatasaray için. 2 senedir Galatasaray şampiyon olamıyor. Geçen sene Akbilspor oldu. Bu sene Beşiktaş oldu. Beşiktaşlı kardeşlerimi kutluyorum. Çünkü biraz sonra anlatacağım şeylerin Beşiktaş taraftarıyla bilgisi yok. Yani onların yaptıkları ya da yapmadıkları şeyler olmadığı için onlar tabii ki şampiyonluğu kutlayacaklar. Tebrik ediyorum kendilerini. Kardeşlerim benim. Şimdi Galatasaray'ın kaybetmesinin sorumlusu kim? Tabii ki de Fatih Hoca. Kendisi de söylüyor zaten. Bu işin başındaki adam bensem budur diyor. Fakat hoca da çeşitli açıklamalar yaptı. Ben de söyleyeyim. Hepiniz biliyorsunuz. Ama hatırlatmak lazım. Şimdi hoca tabii ki sorumlu. Ya çünkü hepimiz biliyoruz ki yanlış oyuncu oynattı, yanlış oyuncu da ısrar etti, yanlış oyuncu soktu, yanlış oyuncu çıkardı falan falan filan, yanlış taktik kurduğu gibi sebepler var. Onların da hepsinin sebebi var. Şimdi mesela Kerem Aktürkoğlu ile ilgili diyorlar ki işte hocanın onu oynatması lazımdı. Ya arkadaş öyle değil o işler işte. Ya adam her gün onunla beraber görüyor. Hazır olmadan oynatmıyor. Ha, hata da yapmış olabilir. Hata da gerçekten hazırken, hani ben hep şu şeyi söylerim ya, genç topçu, futbolcu formayı almak istiyorsa, ya forma verilmez. Hani şans veresin diyorlar ya, şans verilmez çünkü. O şans alınır. Yani Florya'da çimleri yersin, o formayı alırsın. Dersin ki hoca ben bu formayı giymek istiyorum. Gidersin hocayla konuşursun, kavga edersin gerekirse. Anladın mı? Yani bu hikaye böyle çalışır. Ya ben futbolcum zamanında çok kişiyle, çok hocayla oturup konuştuğumu biliyorum. Metin Kurt da bunlardan biridir mesela. Rahmetli Maça Yılmaz bize futbolu öğreten adam. Yedikule'de. Ya ben ona ya hocam benden stoper olmaz çünkü ben topa kafa vurmuyorum diye gidip adamla konuştum. Bak 15 yaşındaydım gençler. Neyse. Şimdi hoca böyle. Şimdi asıl önemli problem şu. Hocayı eleştirelim eyvallah. Ama saçmalamadan eleştirelim. Saha içindeki her şeyini eleştirin. Zaten hoca da öyle bir adam. Siz Yani duymuşsunuzdur belki ama saha içindeki şeylerle ilgili hocayı eleştirebilirsin. Ama onun dışında mesela şey dememek lazım. Hoca aldığı cezalarla takımı şu kadar süre maç yalnız bıraktı. Abi bu iş öyle değil işte. Ya hocanın söylediklerinin çarpı 10 konuşan antrenörler, yöneticiler bilmem ceza almadılar. Ya da para cezası da yediler. Sergen mesela VAR'la ilgili, hakemlerle ilgili neler söyledi ya, neler söyledi. Yanlış hatırlamıyorsam para cezası da sıyrıldı. Onu sordular ona ertesi maç. O dedi ki ya doğruları söyledim ki ben dedi. Ya arkadaş Fatih Hoca bunu söylediği zaman 5 maç veriyorlar. Senin söylediklerinin yarısını söylemiyor adam. Ama hoca niye söylüyor? Mecbur kalıyor çünkü. Galatasaray'ın başındaki başkan Abdurrahim Albayrak, Yusuf Günay denen adamlar yoklar, yok. Kendi ikballerini Galatasaray'ın önüne koymuş adamlar bunlar çünkü. Ya böyle şeyler duyuyorum. İşte Ali Koç'un şirketlerinin servisini yapıyormuş Albayrak diye duyuyorum. Ya gerçekten utanılacak bir şey yani. Bunun için çıkıp konuşamıyorsan. Abiciğim bu ticaret lan. Verirsin iyi fiyat, alırsın işi. Basit. Ondan sonra çıkıp konuşursun. O da o kadar da geri zekalılarsa çalışma zaten onlarla. Lan zaten senin öyle bir paraya mı ihtiyacın var ya? Allah aşkına ya. Ya ayıp ya. Ondan sonra hoca çıktı konuştu, hoca kabahatli. Yok ya. Asıl konuşması gerekenler konuşmuyor. Ha, bunlar ne konuşuyorlar? Bütün indirimli biletleri Fatih Hoca kullanıyor. Amerika'ya gidiyor, Bodrum'a gidiyor. Allah Allah. Hoca cevap veriyor. Kovsana. Hani Galatasaray başkanısın ya, kovsana. Belhanda'yı kovmayı biliyorsun. Niye? Çimlerle ilgili size eleştiri yaptı diye. Doğru mu? Adam haklı. Ya Belhanda'yı şu kadar sevmiyorum ben. Oyunculuğunu sevmiyorum. Karakterini sevmiyorum. Ama ihtiyacımız var ve saçma sapan bir şekilde gönderiyorsun. Şimdi Belhanda FIFA'ya gitse büyük ihtimalle ne kadar alması gereken varsa tazminatıyla beraber, faiziyle beraber alacak. Sen Galatasaray'a bu kötülüğü yapamazsın ki. Niye? Sadece ego. Çünkü ego öyle bir şey ki kazanılan maçlardan sonra önce tribündeki başkanın yöneticileri fotoğrafları yayınlanıyor resmi hesaplarda, sosyal medyada. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya sen duracaksın geride bak, biz böyle gördük tamam mı? Faruk Sürenler'den, Ali Tanrıyarlar'dan, ta Ali Uraslar'dan beri böyle gördük. Hatta Ünal Aysal'da bile ki o adam sahneye çıkmayı seven, popüler olmayı seven bir adamdı ama geride dururdu. Ya arkadaş siz ne yapıyorsunuz? Ya sen kimsin? Ya siz kimsiniz? Ondan sonra hoca çıktı konuştu. Ya Mustafa Cengiz, Donk'un seks partilerinden bıktık. Niye baba? Sen de katılmadın ya.
Allah Allah. Ondan sonra çıkıp onurları ve şerefleri için oynasınlar. Hıncal Uluç da zamanında A milli takımın 2002 Dünya Kupası'nda onlara saydırdıktan sonra ben onlara motive ettim falan demişti. Şimdi o da öyle diyormuş. Mustafa Cengiz de öyle diyormuş. Delirdiniz herhalde. Ya bak Galatasaray'ın ya içindeki düşmanları, içindeki düşman başkan ya. Bak böyle bir şey olabilir mi? Başkan, başkan yardımcısı falan onlardan bahsediyoruz. Fatih Hoca dün diyor ki benim diyor sözleşmem 31 Mayıs'ta bitiyor. Diyor ki ben iki kere en az 5 yıllık attım imza. Evet. Büyük törenlerle hocamızla 5 yıllık atıyoruz. Ömür boyu sözleşme falan diye canlı yayınlarda sözleşme imzalattınız adama. Sahanın ortasında imzalattınız. Adam diyor ki yok. 31 Mayıs'ta benim sözleşmem bitiyor. Şimdi bak bugün en kaçı? 16'sı. 31 Mayıs bitene kadar Fatih Hoca Bodrum'a gider. Bunlar der ki sözleşmesi bitmeden tatile gitti. Der mi? Vallahi de der. Ya bak tanıdıysam ben biraz hakikaten der. <clears throat> Bunun dışında şu anda Galatasaray'ın içinde konuşmaktan dışarıya gelemiyoruz. Yani hakemlere gelemiyoruz. Geldik. Hakemlere geldik. Demiştim ki öyle bir tweet attım. 3 tane kural kitabı var abi. Bir tanesi Galatasaray için. Bir tanesi Galatasaray'ın sahadaki rakibi için. Bir tanesi Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında olduğu rakipleri için. Ya çünkü VAR'da ve sahada o kadar çelişkili kararlar veriliyor ki Galatasaray'a verilen ötekine verilmiyor, Galatasaray'a verilmeyen ötekine veriliyor. Bilmem ne bilmem. Bak bunları o kadar çok yaşadık ki. Ya hangi statta orası hatırlamıyorum şimdi. Fatih Hoca çıkıp bunlarla ilgili konuşuyordu. Bak hangi statta hatırlamıyorum. Sadece sahanın içinden cezalı olduğu bir maçta sadece sahanın içinden geçerek çıkılan bir statta hoca zemine indi diye ceza verdiler. Anlatamadılar bunu. Ya çünkü başkan konuşmadı abi. Konuşmadı. Hoca ertesi maç bunu da söyledi. Gene ceza verdiler. Ya durmuyorlar bunlar. Şimdi <clears throat> pozisyonları hatırlayın işte. Cagney'in pozisyonu var. Mustafa'ya gösterilen kırmızı kart var. Saçma sapan bir sürü karar var. Şimdi hocayı eleştiririm eyvallah ama bunları görmezden gelmeyin. Beşiktaş'ın iyi oyununu söyleyin eyvallah bir şey demiyorum ama haftalarca kullandığını da göz ardı etmeyin. Ben sırf bunun için ben sizin objektifinizi yerim lan diye video çektim. Ya çünkü abi bak futbol öyle bir şeydir. Oynarsın, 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 saldırırsın, saldırırsın, gol atamazsın, pozisyon bulamazsın. Sonra sana bir kıyak yapıverir. Futbol böyle bir oyun. Futbol basketbol değil. Hani basketbolda şöyle bir şey var. İyi takım olunca kazanıyorsun. Futbolda öyle olmayabiliyor.
Şansın yaver gitmiyor, kaleci çok iyi çıkıyor, bilmem ne oluyor, bilmem ne oluyor. Ama sana birisi orada bir kıyak yapıyorsa ama tamam alkışlayalım Beşiktaş'ı, eyvallah. Ama yapılan kıyakları görmezden nasıl geleceğiz? Fenerbahçe'yi hiç söylemiyorum zaten. Fenerbahçe'ye federasyon tarafından yapılan kıyaklar, hakemler tarafından yapılan kıyaklar bitmedi ki. Ama olamadı bunlar. Bunlar beceremedi. Çünkü beceri yok. O meleke yok. Kaç senedir şampiyon olamıyorlar. Hani şampiyonluk nasıl oluyor haberleri yok. Zaten vizyoner başkanları var. Vizyoner başkanları Emre Belözoğlu'nu hoca yapıyor falan. Değişik değişik işler. Neyse beni ilgilendirmez Fenerbahçe. Ama yiğidi öldür. Hakkını ver. Şimdi ben size söyleyeyim. Bu sezon 2010-2011 sezonundan çok daha kirlidir. Çünkü bu sefer işin içinde direkt federasyon var. Direkt hakemler var. Bak 2010-2011'de hakemlerle ilgili hiçbir şey bulunamadı. Bir tane tape çıkmadı. Bak bir tane tape çıkmadı. Bir çıktı şey basketbol hakemiyle ilgili çıktı. Basketbol hakemleriyle ilgili çıktı. Ama futbolla ilgili çıkmadı. Neden? Ama bu sene inanılmaz ya. İnanılmaz. VAR'ın gel bak bir bak dediği pozisyonlar, hiç görmezden geldiği pozisyonlar, hakemlerin bilmem ne. Bak geçen hafta dedim ki, geçen maçta dedim ki yani bunlar birazcık ortadan çaldılar. Galatasaray yarışı ortak oldu. Şimdi eğri eğri oturalım, doğru konuşalım. Hani diyorsunuz ya, diyoruz ya hepimiz işte hoca onu oynatmalıydı, bunu oynatmamalıydı, takım şöyle olmalıydı, takım böyle olmalıydı falan. Eyvallah. İnanın bizi yapmazlardı şampiyon. Bak size çok net söylüyorum. Bak dün olanları gördünüz mü? Biliyorsunuz değil mi dün olanları? Bütün takımlar maçlarına seyirci aldılar. Fenerbahçe Galatasaray maçında sağlık çalışanı diye bir sürü insan aldı. Hiçbir şey olmadı. Bak sıfır ceza. Ha, seyirci aldı diye, usulsüz seyirci diye ceza almadı. Başka bir sebepten bir ceza verdiler. Para cezası verdiler. Beşiktaş aldı. Beşiktaş bizim stadımızda, bizim maçımızda sahaya adam aldı. Bak o Fenerbahçeliler ve o Beşiktaşlar, aferin onlara. Galatasaray mağlubiyetini gördüler. Tebrik ediyorum kendilerine. Cezası neyse Galatasaray taraftarı da gelsin maçı seyretsin dediler. Adamlar dün yolları kapattı ve yolları kapattı. Beşiktaş Göztepe, Göztepe Beşiktaş maçında Göztepe taraftarını almayıp perdeli otobüslerle Beşiktaş taraftarını tribüne aldılar. Bak biz kimle savaşıyoruz arkadaş? Sadece federasyonla savaşmıyorsun ki. Genelge yayınlanıyor usta senin hakkında.
Ve sen bunun farkında değilsin belki Galatasaraylı olarak. Bunun farkına varman lazım arkadaşım. Yarın öbür gün gelip senin önüne sandık koyacaklar. Sen bütün hayatını, bak ben bütün hayatımı Galatasaray'la yaşamıyorum ha, yanlış anlaşılmasın. Benim maç günleri dışında böyle çok Galatasaray'la tweet attığımı falan da göremezsin. Benim bambaşka bir hayatım da var. Ama bazılarınızı görüyorum. Çoğunuzu görüyorum. Hayatınız Galatasaray. Hayatınızın merkezine Galatasaray'ı oturtmuşsunuz. Yarın o sandık gelecek canım kardeşim. Eğer sen gereğini yapmazsan boşuna bana Galatasaraylıyım ayakları yapma. Yemezler. Galatasaraylık ölçer mi? Ha, Galatasaraylılık ölçer. Hadi bakalım. Arkadaş unutmayın bunları. İşte cezalar mezalardan konuşuyoruz. Geçen maç hafta içi maçında Karagümrük topçuyu dövdüler Beşiktaşlar. Kimi sevk ettiler? Sakat olan, sezon sonuna kadar oynayamayacak olan iki tane oyuncusunu sevk ettiler Beşiktaş'ı. Sen farkında mısın? Emre Belözoğlu ile Volkan Demirel tribüne çıkıp saldırdılar rakibe. Küfürler ettiler. PFDK'ya sevk edilmediler bile. Bak sevk bile edilmediler. Sen neden bahsediyorsun? Ha bunlar böyle. Ha bunun dışında şöyle şeyler de var tabii. Şimdi bir tane gol attı Ghezzal. Güzel gol eyvallah. Ama diyorlar ki kaleci elini çekmedi abi, o topun out'a gideceğini zannetti. Abi o top dışarıda doğru dönmüyor ki. Ya Türkiye'de o falsoyu verebilecek oyuncu yok ki. Ben dahil yok ya. Sol ayağımla. Çok bariz şekilde direkt kaleye giriyor, herif elini çekiyor. Kaleci kimdi hatırlamıyorum. Takım da kimdi hatırlamıyorum. Umurumda bile değil. Sonra 7-0'lık ve bu averajın oluşmasına sebep olan, Galatasaray'ın şampiyonluğu kaybetmesine sebep olan Hatayspor maçı. Daha maçın başlarında stoper Billington kornerden gelen topu kafayla kendi kalesine atıyor. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? O vuruş çok net santrafor vuruşu. Bak çok net santrafor vuruşu. Ben o gün o tweet'i de attım. Çok net santrafor vuruşu. Kendi kalesine gol öyle atılmaz. Kafanla sıyırır. Yanlışlıkla olur. Ay böyle yaparken falan olur. Öyle değil o. Bayağı dönüyor. Küt diye koyuyor kendi kalesine. Sonra tabii bu hikaye bu averaj hikayesi ortaya çıkınca o maçtan görüntüler çıktı. Abi adam bütün toplardan kaçıyor. Stoper bu. Top geliyor, elini çekiyor, ayağını çekiyor, poposunu dönüyor. Zaten devre 5-0 bitiyor. Devre arası oyundan alınıyor. Sonra maç 7-0 bitiyor. Sonra bu arkadaşı ertesi gün ya da iki gün sonra neyse Hatayspor sözleşmesini feshediyor. Bak ligin en flash takımlarından bir tanesi. Daha bu sene lige çıkmış. Acayip iyi top oynamış. İyi sonuçlar almış bir takımdan bahsediyoruz ve bu heriflerin stoperi, adamlar sözleşmesini feshediyorlar. Sonra kimdi? Kadir Çetinçalı diyor ki <clears throat> Abubakar, aynı memleketliymiş onlar, Kamerunluymuş. Abubakar bu arkadaşı Beşiktaş maçından önce defalarca arıyor. Ve diyor ki seni milli takıma aldıracağım.
Sonra bu arkadaş çıkıyor. Bu performansı gösteriyor. Toptan kaçıyor, kendi kalesine atıyor falan filan. Neyse. Dün ya da bugün Billington'un Kamerun milli takımını aldığı açıklanıyor. Bak Billington 27 yaşında hiç milli olmamış diyorlar. Ben bilmiyorum. Hiç milli olmamış. Şu anda kulüpsüz. Yani Beşiktaş maçından beri herhalde 10 gündür falan en az antrenmansız bir arkadaştan bahsediyoruz. Ve adamı milli takım alıyor. Ve Kadir Çetinçalı diyor ki Aboubakar'ın da Kamerun'daki gücünü görmüş olduk. Şimdi bak bunlar tamamen iddia. Bunlar gerçek diyemem. Fakat bu iddialar araştırılmaya muhtaç. Kim tarafından? Türkiye Futbol Federasyonu tarafından. Şimdi size soruyorum. Sizce açıklanır mı? Araştırılır mı? Pardon. Tabii ki de araştırılmaz. O yüzden sevgili Galatasaraylılar, evet üzülelim ama kimseye hakaret etmeyelim. Bak mesela demin Billington'dan bahsettim. Bir de Adem Büyük diye bir adam var. Bak gerçekten aslan gibi bir arkadaş. Pozisyon geldi. Kendi kalitesini gösterdi. Golünü attı. Sevinmedi. Eyvallah. Sağ olsun. Fark etmez ki. Profesyonel adam işini yapacak abi. Bana bir adamın mesela Galatasaray takımındaki birinin illaki Galatasaraylı olması gerekmez. Bana işini yapsın abi. İşini doğru yapsın. Parasını alıyor. Parasının hakkını versin. İsterse istediği takımı tutsun. İsterse kolunda Fenerbahçe dövmesi olsun. Ya bana ne anasını satayım. Benim için formanın hakkını versin. Parasının hakkını versin. Bütün hikaye budur. Artık formanın hakkı da yok. Artık paranın hakkı var abi. Çok uzun zamandır var. Yani 50 senedir falan paranın hakkı var. O yüzden Adem Büyük bir de o çocuğa ve eşine sallıyorlarmış. Böyle karaktersizler her yerde var. Ne yazık ki. Ne yapalım? Var işte. Yapacak bir şey yok. Var. Var. Neyse. Şimdi Galatasaray'ın ikinci olmasının sebebi kim dedik? Hoca dedik. Eyvallah. Dediğim gibi ben sahadaki teknik taktik hikayesinden karışmam. Şimdi şöyle bir baktım da merak ettim İngiltere'de ne olmuş diye. Manchester City Liverpool'a 23 puan fark yapmış abi. City'nin 83, Liverpool'un 60 puanı var. Bak 23 puan. Şaka mı bu? Geçen senenin şampiyonu Liverpool. Hocaları da Klopp. Ne yapsın abi Klopp? Gitsin mi? Sportif direktör mü olsun? Ne yapsın? Kötü hoca mı Klopp? Diyebilir misin? Diyemezsin. Şimdi biraz önce dedim ya, Fatih Hoca da Mustafa Cengiz'e cevap verdi. Şimdi normal şartlarda Galatasaray Başkanı hocasının böyle cevap vermesine izin vermez. Kovamadı. Kovabilir miydi? Kovamazdı. Çünkü Galatasaray taraftarı Florya'yı yakardı. Diyorum dedikten sonra bir düşünüyorum, bir dakika, Sebo Reis de demişti ki hoca bıraksın gitsin falan filan. O yüzden Florya'yı yakabilir miydi Galatasaray taraftarı? Biraz karışık. Hani işte Kilit, hain, içeride olunca falan hikayeleri var ya böyle işte böyle maalesef. Ne yapalım? Neyse canımız sağ olsun. Bir şey söyleyeceğim. Galatasaray'ı ya da hangi takımı tutuyorsanız hayatınızın merkezi yapmayınız arkadaşlar. Hayat tuttuğun takımdan çok daha ötesi, çok daha güzel. İnanın bana bak çok net söylüyorum. Neyse sizi seviyorum, öpüyorum.